YEŞU 23. Bölüm. Rab İsrail'i çevresindeki bütün düşmanlarından kurtarıp esenliğe kavuşturdu. Aradan uzun zaman geçmişti. YEŞU kocamış, yaşı hayli ilerlemişti. Bu nedenle ileri gelenleri, boybaşlarını, hakimleri, görevlileri, bütün İsrail halkını topladı. Onlara, "Kocadım, yaşım hayli ilerledi," dedi. Tanrınız Rabbin sizin yararınıza bütün bu uluslara neler yaptığını gördünüz. Çünkü sizin için savaşan Tanrınız Rab'di. İşte Şeria ırmağından gün batısındaki Akdeniz'e dek yok ettiğim bütün bu uluslarla birlikte geri kalan ulusların topraklarını da kurrayla oymaklarınıza mülk olarak böldüm. Tanrınız Rab bu ulusları önünüzden püskürtüp sürecektir. Tanrınız Rabbin size söz verdiği gibi onların topraklarını mülk edineceksiniz. Musa'nın yasa kitabında yazılı olan her şeyi korumak ve yerine getirmek için çok güçlü olun. Yazılanlardan sağa sola sapmayın. Aranızda kalan uluslarla hiçbir ilişkiniz olmasın. İlahlarının adını anmayın. Kimseye onların adıyla ant içirmeyin. Onlara kulluk edip tapmayın. Bugüne dek yaptığınız gibi Tanrınız Rab'be sımsıkı bağlı kalın. Çünkü Rab büyük ve güçlü ulusları önünüzden sürdü. Bugüne dek hiçbiri önünüzde tutunamadı. Biriniz 1000 kişiyi kovalayacak. Çünkü Tanrınız Rab size söylediği gibi yerinize savaşacak. Bunun için Tanrınız Rab'bi sevmeye çok dikkat edin. Çünkü ona sırt çevirir, sağ kalıp aranızda yaşayan bu uluslarla birlik olur, onlara kız verip onlardan kız alır, onlarla oturup kalkarsanız, iyi bilin ki Tanrınız Rab bu ulusları artık önünüzden sürmeyecek ve sizler Tanrınız Rabbin size verdiği bu güzel topraklardan yok oluncaya dek, bu uluslar sizin için tuzak, kapan, sırtınızda kırbaç, gözlerinizde diken olacak. İşte her insan gibi ben de bu dünyadan göçüp gitmek üzereyim. Bütün varlığınızla ve yüreğinizle biliyorsunuz ki, Tanrınız Rabbin size verdiği sözlerden hiçbiri boş çıkmadı. Hepsi gerçekleşti. Boş çıkan olmadı. Tanrınız Rabbin size verdiği sözlerin tümü nasıl gerçekleştiyse, Tanrınız Rab verdiği bu güzel topraklardan sizi yok edene dek, sözünü ettiği bütün kötülükleri de öylece başınıza getirecektir. Tanrınız Rabbin size buyurduğu antlaşmayı bozarsanız, gidip başka ilahlara kulluk eder, taparsanız, Rabbin öfkesi size karşı alevlenecek. Rabbin size verdiği bu güzel ülkeden çabucak yok olup gideceksiniz.